Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir mod buldum. Scania'nın çok güzel bir kırk ayak modu. Bununla birlikte ProMods'ta güzel bir e, harita buldum. Yani harita buldum demeyeyim de güzel bir rota çizdim abi. Buradan e, salatalık taşıyoruz, hıyar taşıyoruz. E, haritamızdan, haritamız şimdi Prezmis ne, ne bilmiyorum işte. Farzı misal. Farzı misal gibi bir ismi var. Ben de anlamadım tam olarak. Artık orayı kapatıyorum. Yani göstermeye gerek yok. Şimdi buradan e, hıyarlarımızı alıyoruz abi. Rotamız çok güzel bir rota. Çok beğeneceksiniz. Çok güzel bir orman yolu rotası. Oradan buradan hıyarları alıp karşıya götürdüğümüz yer e, McDonald's. McDonald's'a bırakacağız. Ondan sonra tamamdır abi. Bizim işimiz bitti. Buradan da ufak bir McDonald's reklamı yapmış olduk. Ama çok da umurumuzda mı? Değil tabii ki. Hadi başlayalım. Sesini duyalım motorun. İyi. Ya bildiğiniz bu zaten Scania'nın V sekizi. Aynen. Başlayalım artık. Gelen giden yok. Buradan da sola döneceğiz. Ha, modun hemen yapımcılarını da söyleyeyim. Sola döneyim önce. Önce bir sola döneyim. Ondan sonra modun yapımcılarını da söyleyeyim. Bu arada arabayı tanıtmadım değil mi ya? Arabayı tanıtmadım. Şöyle arabayı tanıtalım. Tanıtmadan olur mu? Hemen geçelim abi. Sıfır kameramızı şöyle bir geçelim. Şöyle bir geçelim abi. Çok güzel. Scania'nın arkasına da böyle B N Tarım. Jet is a lifestyle not offense. Avrupalı demiş. Jetline sıfır altı da plaka koymuş. Abi Scania'nın çok güzel V sekiz modelinin kırk ayağını yapım, yapmışlar. Çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Güzel bir araç. Güzel mod. Yapımcılar içime gireceğim. Girdi. İçime girdi bu arada. Yapımcıların hemen isimlerini geçeyim abi. Batuhan Narlı, Bimo Vahyu, Saputro, Umut Kiraz, Muhammed Ekinci. Sen de artık basıp durma kornaya. Gidiyorum, tamam. El freni çekikmiş abi, devam. Vitesi boşalmışım, farkında değil. Eminim çok seveceksiniz rotayı. Çünkü rota gerçekten çok güzel. Çok kıyak bir rota. Çok güzel bir orman yolu. Hep beraber şimdi orada geçeceğiz. Tomruklar falan filan var. Aslında keşke tomruk taşısaydık diye, diyebilirsiniz ama bilmiyorum ya. Bu modu tanıtmak istedim. Yeni bir mod zaten bu. Beğendim de. Ben zaten Scania hastasıyım, biliyorsunuzdur.
Scania'yı görünce benim elim ayağım birden titriyor. Tamam mı? Titriyor. Ne yapayım yani? O yüzden tomruklu momruklu hiçbir şey bulamadım. Yani şey yapmadım. Yani araştırmadım bile yani. Direkt bunu görünce dedim ki ben buna şey çekeceğim. Video çekeceğim yani. İşte başlıyor. Bir saniye ya. Şöyle bir şey yapsam mı acaba? Şunu kapattık. Bunu kapattık. Ha şuradan abi. Biraz geri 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 geri. Şöyle yapalım mı? Bence yapalım. ProMods'un içinde var olan bir rota bu. Ee, haritayı da hemen göstereyim aslında. Belki sürmek isteyenler falan filan olabilir. ProMods'ta neresi bu göstereyim. Abi şuradan dur. Hatta şöyle geçeyim. Şimdi haritanın bu tarafı Rusya tarafı, tamam mı? İşte burası Türkiye falan. Şimdi şu tarafta Farzimisel, Frezimisil diye bir yer var. Biz buradan rotamız Rizesvov. Artık okuyamıyorum yani, dilim döndüğü kadar o tarafa doğru gideceğiz. Buradaki rotayı kullanacağız. Çok güzel bir rota. Ee, buradan gitmenizi tavsiye ederim kesinlikle. Gördüğünüz gibi burada tomruklar var, kesilmiş ağaçlar. Burada e, herhalde topluyorlar ormanda. Yol kenarlarında var sıralı. Keşke biz de öyle bir şey yapsaydık yani, taşısaydık falan. Güzel olabilirdi. Ama biz bizim Allah Allah abi dur dur. Her türlü hasar gördük ya. Abi tamam da ben buradan nasıl geçeceğim? Bekle. Haritayı bir dışa çekelim dedik. Şey oldu. Şöyle dıştan da göstereyim. Yine yolda taşlar maçlar var. Ben yine iç kameraya geçeyim de. Tamam, altını vurmayalım. Vurduk ya. Yine vurduk ya. Yine vurduk ya. Yine vurduk ya. Demek ki yavaş geçeceğiz abi orada. Ama o kadar da hızlı değilim aslında.
Şuna da bir selam verelim, geçelim. Tamam, önümüzde yine taşlar var abi. Biz buradan bir yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Çünkü altını vuruyoruz yani bu sefer. Artık yani yediğimiz hasar çok oldu. Altında vurmaya gerek yok. ProMods varsa elinizde bu haritanın bu kısmını kullanabilirsiniz. Gayet keyifli bir yer. Ee, ProMods yoksa da yakında ProMods'un kurulumuyla alakalı bir video paylaşacağım. Nasıl kuruluyor, ne yapmak lazım vesaire vesaire. Multi'ye nasıl girilir veya single player'da nasıl kurulur, onları falan hepsini anlatacağım. Öyle bir video hazırlıyorum. O da yakın bir tarihte gelecek. Buradan geçeceğiz mi? Geçeceğiz. Geçeceğiz tabii yani. Ya başka bir şansımız yok. Aha. Aha, yandan sürttük yine. Benim şoförlüğüm şoförlük değil arkadaş. Ben bitmişim yani. Ben bitmişim ya. Çok mu aceleci davranıyorum bilmiyorum ki abi. Tamam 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 tamam. Aha, şimdi taşlar taşlar geldi yine. Yine yavaş yavaş geçelim. Abi yavaş geçtim bak bu sefer. Bunun altı mı çok yakın yere ya? Bence altı çok yakın abi. Ya şunu bir, bir göster şimdi. Bak altı yakın. Altı yakın abi. Evet abi. Gördüğünüz gibi aracın altı yakın. Yakın olduğu için çarpıyoruz. Evet neyse buradan şuradan çarpmadan geçersek oh be. Şahane oldu. Retarderi bir deneyim dedim ya. Ama açmadım zaten. Artık korkuyorum yani altını vurmaktan. Biraz daha yüksek bir araçta burada da çok daha güzel gidilebilirmiş. Ama olsun. Sıkıntı yok. Önemli olan yolu görebilmek. Abi ben nereden geçeceğim? Ha, yandan geçeceğim. Tamam.
Evet. Şimdi bu tarafta şey var abi. Bu tomrukları götürdüğümüz iş almak için bir fabrika mabrika tarzı bir şeyler yapmışlar burada. Şöyle göstereyim. Tartak neyse artık. Tartak ne demekse. Oradan biz devam yolumuza. Bizim o tarafta işimiz yok. Çok güzel bir orman yolu. Gerçekten öyle. Keyifli. Şöyle tadına vara vara gidebileceğiniz. Güzel yapmışlar gerçekten. Yani bu zaten güzel yapmışlar dediğim zaten bu ProMods'ta var olan bir yer. İşte. Ee, burayı siz de kullanabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi araç trafiği yok yani burada. Araç koymamışlar. Olsa güzel olur muydu bilmiyorum artık. Seçim sizin. Oradaki kararı da siz verin. Ee, bence güzel olmazdı yani. Ama belki bir tane ya iki tane şöyle hani çok seyrek bir trafik olabilirdi. Mesela karşıdan bir kamyon gelseydi, bir tom şeyli, yüklü, bir tomruk yüklü falan bir kamyon gelseydi çok daha keyifli olabilirdi. Aha. Aman yine taşlar maçlar var. Buradan yavaş yavaş geçelim. İleride köprümüz var. Köprümüzden de geçelim. Alttan dere akıyor. Evet. Gayet güzel bir orman yani. Gayet böyle mis gibi bir orman havası. Orman havası dedim de. Camı açalım da biraz orman havası alalım diyorum. Mis gibi orman havası da gelsin aracın içine doluşsun. Hatta şuradaki camı da açalım. Biraz motor sesini duyacağız ama fazla olacak ama olsun. Artık abi ben buradan nasıl geçeceğim bilmiyorum. Yine şöyle bir yandan alayım bakalım. Altı çarpacak mı? Çarpacak abi. Ha, yavaş gidince bir şey olmuyor ya. Ama çok yavaş gitmemiz lazım herhalde. Olmadı yani. Ama Camları kapatalım artık. Çok fazla gürültü oldu. Yine şuradan geçerken şöyle bir yandan bakalım abi. Artık vurur muyum vurmaz mıyım bilemedim. Şurada da biri varsa var mı bilmiyorum. Korna çaldık ama kimse bakmadı. Neyse biz yolumuza devam. Orman yolu bitmek üzere sanırım. Herhalde yol geçişi yaptık. Biraz genişledi yol zaten. Buradan asfalta çıkacağız galiba. Ama daha toprak yolda devam ediyoruz. Gayet güzel yapılmış yani. Mod da aslında kötü değil. V sekiz olduğu için güzel. Bu tespihi kim koydu lan buraya? Oo, bu modda mı geldi? Bak bu güzel olmuş ha. Ben şimdi yeni fark ettim. Neyse. Telefona bildirim gelmiş mi? Yok. Devam. Zaten arkamızdan önümüzden gelen giden de yok. Biz biraz basalım abi. Vitesi biraz arttıralım. Aracın altını çok sürttük ama sıkıntı yok. Zaten bıraktığımız yerde biraz ileride sanayide Ali Usta var. Ali Usta'ya ben götürürüm, ara-, ara-, aracın altına bir bakarız abi. Belki bizim bu, şu şey demiri, öndeki demir var ya, belki o sürtmüştür bilmiyorum. İnşallah aracın altını çok sürtmemişizdir ama. Burada da çiftlik mi var? Ha, burada da çiftlik var herhalde. Ne var burada? İş alım yeri falan. Hiçbir şey yok. Neyse devam. Orayı da hızlıca geçtim, şey yapmak istemedim şimdi. Siz de bunaltmak istemedim. Yavaş yavaş da şehir merkezine doğru ilerliyor gibiyiz. Uzaktan artık şeyler gözükmeye başladı. Binalar gözükmeye başladı. Ama hala toprak yoldayız. Herhalde biraz daha yolumuz var gibi.
Evet, halden aldığımız mallarımızı ee, şehirdeki McDonald's'a götüreceğiz. Bakalım. Sağ salim geldik gibi inşallah. Oo, yolda çok taş var abi. Bu ne ya? Bu ne abi? Şöyle kenardan kenardan biz götüm götüm bir kenardan. Ha. Hiç altını vurmaya niyetim yok. Yolda gelirken çok vurduk zaten. Evet, asfalta da çıktık. Demek ki yaklaştık iyice şehir merkezine. Sanırım varmak üzereyiz geldiğimiz yere. Tam da emin değilim ama ileride bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Evet, geldik. Geldik. Vallahi de billahi de geldik. Şurada da McDonald's var. Ah, yeşilken kaçırmayalım diyordum ama neyse, artık yapacak bir şey yok. Bekleyelim biraz. Geçsinler geçenler. Biz de şöyle hıyarlarımızı göstereyim. Gayet de güzel, çok da güzel hıyarlar. Keyifli oldu, güzel olduğunu düşündüğüm bir yolculuk oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır benimle beraber izlerken. Ee, modu zaten açıklamalar kısmında bulacaksınız her zaman olduğu gibi. Mod yapan arkadaşlarım tekrardan ellerine kollarına sağlık. Çok güzel bir mod olmuş. Çok güzel bir e, modelleme olmuş. V sekiz Scania deyince zaten benim aklım hayalim duruyor. Ablam bir yol verirsen ben bir geçeyim. Umarım arkadaşlar e, daha da güzel böyle şeyli kendilerini daha da geliştirici modlar e, paylaşımında bulunurlar, yaparlar vesaire. Çok da böyle girmeme gerek yoktu. Ben bu, bu kadar niye girdim bilmiyorum ya. Depo ne tarafta abi? Bunun arkasında değil mi? Neyse, şöyle sonlandıralım artık.
Şöyle, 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 şöyle bir şeyler yapalım işte. Neyse arkadaşlar, tekrardan çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için videoyu. Ee, beğen tuşuna basmayı unutmayın tabii ki elbette ki. Aynı zamanda abone olursanız da çok sevinirim. Ve abonenin yanında bir tane çan işareti var. Abone ol butonunun hemen yanında bir çan işareti var. Ona da tıklarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olursunuz. Video yorum ve önerinizi de aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Eyvallah.